Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere transferlerimizin olma ihtimalini konuşacağız. Yani transfer haberlerini ve olmuş transferleri konuşacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir listemiz var. 4 büyüğü de baz aldık burada. Trabzonspor'u çok uzun zaman sonra konuşacağız. Belki de ilk kez bu kadar detaylı konuşacağız Trabzonspor'u diyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar lider, ikinci, yani şampiyon, ikinci, üçüncü ve dördüncü diye gideceğiz. Dilerseniz Beşiktaş'la başlayalım. Gündem Beşiktaş'ta bu şekilde arkadaşlar. Bayağı uzun, en uzun liste Beşiktaş'ta, yani gerçekten çok uzun bir liste var. İlk gündem benim için tabii ki bunlar hep benim için arkadaşlar ve şunu da söyleyeyim son olarak bilgi için. Beşiktaş'ın net bir transferi olmadığı için, yani bitirdiği bir transfer olmadığı için direkt hep iddiaları konuşacağız. Galatasaray'da olmuş, Fenerbahçe'de ve Trabzonspor'da da olmuş isimleri konuşacağız. Tabii ki ben bu videoyu çektikten sonra bitmiş transferler de olabilir ama ben bu videoyu çekmeden önce bu şekilde, yani Beşiktaş'ın transferi yok, Galatasaray'ın 2, Trabzonspor'un 3 ve Fenerbahçe'nin de bir tane transferi var. 16 Haziran'ın içerisinde. Ben bu videoyu 16 Haziran'da çekiyorum. Siz ne zaman izlersiniz tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimal o zamana kadar da Beşiktaş transfer yapmış olur diyelim. Geçelim Sergen Yalçın. Bence Beşiktaş'ın en önemli ismi, transfer ismi de olarak Sergen Yalçın. Umarım anlaşma sağlanır. Çünkü Beşiktaş'ın geleceği için çok önemli bir isim. Sergen Yalçın da gerçekten çok değerli bir hoca olma yolunda ilerlediği için Fatih Terim'in veya Şenol Güneş'in veya Mustafa Denizli'nin ardından en iyi hoca dedikten sonra Sergen Yalçın'ın gelebilme potansiyeli benim için en yüksek hoca. En değerli hocalardan bir tanesi kendisi. Ve Beşiktaş'ta da bu hani kötü kadro demeyeyim ama şampiyonluğu, yani ideal şampiyonluk adayı olmayan bir Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Hatta 2 tane kupa kazandırdı. İstediği para da tabii ki vardır. Yani Sergen Yalçın da yani ekmek, sadece bir ekmek için falan çalışmıyor yani. Futbol piyasası çok büyük bir piyasadır ve Sergen Yalçın da birazcık daha para istiyor ama anlaşacaklarını ben kesinlikle düşünüyorum. Rozier ve Ghezzal'ı aynı anda konuşmak istiyorum. Bu iki oyuncu da zaten biliyorsunuz kiralıktı. Ve Ghezzal'ın Arabistan'a, Rozier'in çok büyük bir iddia yok. Daha çok Fransız ekiplerinden gelmeye başladı iddialar ama dediğim gibi Rozier'in ben kalacağını düşünüyorum. Ghezzal'da çok hani gerçekten Arabistan'dan iyi bir teklif gelirse de Al Nassr'ı konuşuyor tüm iddialar. Eğer ki gelirse Ghezzal da bence gider.
Salih Uçan meselesi aslında ben ilk açıklanacak transferlerden biri olarak bekliyordum. Ancak Salih Uçan daha açıklanmadı. Kendisi bu sezon çok iyi bir performans gösterdi. Zaten Rozier ve Ghezzal'ın performanslarını konuşmaya gerek yok. Çok iyilerdi. Salih de çok iyi bir performans gösterdi. Çok iyi bir orta saha oldu kendisi. Fenerbahçe altyapısının, yani Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra çok büyük beklentilerimiz vardı Türk futbolu açısından. Ardından Roma'ya gitti. Orada çok büyük bir çöküş yaşadı. Ve ardından Parma yaptı. İşte Fenerbahçe'de kaldı. Parma yaptı. Ve en sonda pardon, Palermo yapmıştı. Yani ya da Sion, <laughs> öyle bir şey hatırlıyorum. Yani İtalya'ya gitti. Ardından da Alanya'ya geldi. İyi bir performans gösterdi. Diego Costa çok değerli bir oyuncu. Zaten kendisini biliyorsunuz. Yani herkes bilir Diego Costa'yı. Transfer açısından da çok önemli bir transfer olur. Menajeri açıklama yapmış. Parada, yani parayla alakalı bir sorunumuz yok. Bir proje bekliyoruz demişler. Eğer Beşiktaş'ta iyi bir proje verirse Diego Costa Şampiyonlar Ligi açısından Beşiktaş'a çok şey katar diyelim. Alex Teixeira'ya geçelim. O da çok özel bir oyuncu. Shakhtar Donetsk'te parladı. Ardından yine parayı seçen isimlerden oldu Alex Teixeira. Ve Beşiktaş'ta adı anılıyor. Beşiktaş 2 milyon euro istemiş. Oyuncu 3 milyon euro artı 1,5 milyon da para istemiş. Belki de bu anlaşma sağlanır ve Alex Teixeira Beşiktaş forması giyer ve çok özel bir oyuncu gerçekten. Forma giyerse Beşiktaş'ta çok şey katar. Şampiyonlar Ligi ve lig açısından da. Stoper adaylarından birisi de Avazyem. Sergen Yalçın'ın istediği bir stoper olarak konuşuluyor arkadaşlar. Kendisi Rizespor'da forma giyiyordu ve iyi bir stoper, potansiyelli bir stoperdi ama ne kadar iyi, çünkü Boavista'da oynayamayan bir oyuncu. Yani Boavista'da forma giyemeyen bir oyuncuyken Beşiktaş'ta bakalım neler yapacak. Kenan Karaman da zaten Beşiktaş'ta %100 neredeyse biten transferler arasında gösteriliyor. O da çok özel bir oyuncu. Milli takımımıza forma giyen bir oyuncu. Larin ve Ersin mevzuları var arkadaşlar. Larin ve Ersin de ikisi de gitme adayı. Gerçekten bu ikili de giderse hiç ama hiç şaşırmayın. Bence ikisi de %100 gidecek ama bir Beşiktaş'ın kaleci veya bir kanat forvet, yani kanat forvet var ama aslında ama kaleci ile alakalı hiçbir aday çıkmıyor. İşte Buffon çıkmıştı en son, o da gitti zaten. Beşiktaş Ersin'i satacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası diyelim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videomuzda Beşiktaş ve Galatasaray'ı konuşacağız. Part 2 gelecek çünkü gerçekten uzun bir liste var ve bunları konuşmak gerçekten benim için çok keyifli ama sizin için izlemesi birazcık daha sıkabilir. O yüzden Part 1 ve Part 2 olarak yayınlayacağız. İkinci partımızda da Fenerbahçe ve Trabzonspor'u konuşacağız diyelim. Galatasaray'da tabii ki bence en büyük transfer yine başkan olacaktır. Başkanı seçilmedi daha Galatasaray'ın. Birkaç gün içinde seçilecektir.
Ama benim adayımı sorarsanız ben kesinlikle, yani bu benim düşüncem açıkçası. Ben Burak Elmas'ın seçileceğini düşünüyorum. Bence daha vizyonlu, daha iyi bir başkan hepsinden, yani diğerlerine göre. Galatasaray'ın biten transferleri var arkadaşlar Beşiktaş'a nazaran. Alpaslan ve Aytaç iki tane Türk. Özellikle yabancı sınırlaması da gelirse rotasyon anlamında iyi iş yapabilecek bir oyuncular. Aytaç 6-8 oynar, Alpaslan da stoper ve sol bek oynar. Gerçekten iyi oyuncular bunlar. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın seviyesinde mi orası tartışılır. Aytaç'ın bir Trabzonspor kariyeri, Bursaspor kariyeri var. Yani büyük kulüpleri görmüş oyuncu ama Alparslan'ın sadece benim hatırladığım Göztepe var. Göztepe'den de belki büyük bir takımda kendini daha çok geliştirebilir açıkçası. Tabii ki iddia olarak en büyük isim burada Hakan Çalhanoğlu. Yani kendisi Paris Saint-Germain, Juventus, Arsenal ve Atletico Madrid gibi takımlarla anılıyor ve Galatasaray'ın bu transferi bitirmesi gerçekten çok zor ve eğer bitirirse Galatasaray'ın, bence Galatasaray'ın şampiyonluk şansını en az bir %20 arttırır diye düşünüyorum. Çok özel bir oyuncu çünkü ve Galatasaray'a uzun zamandır iyi bir 10 numara gelmiyor. Hakan da gerçekten 10 numaralı dövmesiyle ve 10 numaralı formasıyla Galatasaray'a gelirse çok iş yapar diye düşünüyorum. Benim çok da bilmediğim bir oyuncu Sofyan Amrabat arkadaşlar. Daha çok defansif yönde bir oyuncu. Fiorentina'da forma giyip 0 gol 0 asist yapmış. Dediğim gibi çok ofansif bir oyuncu değil. Defansif bir oyuncu. Galatasaray'la adı anılıyor. Transfer bitti iddiaları da var. Ama siz çok inanmayın böyle şeylere. Çünkü isminden dolayı da Galatasaray'la, hatta soyadından dolayı da Galatasaray'la anılıyor olabilir diyelim. Yarmolenko'ya geçelim. Yarmolenko birkaç yıldır ülkemize transfer iddiaları olan bir oyuncu. Gelmeye çok yakın bir oyuncu ancak 3-4 yıldır transfer edemediğimiz oyuncular arasında. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ta Galatasaray'la adı anıldı. En son yine Galatasaray'la adı anıldı. Dediğim gibi gelse çok iş yapar. Yarmolenko çok özel bir oyuncu çünkü. Çok fazla forma şansı bulamıyor. Çünkü West Ham'ın çıkışını herkes bilir yani. West Ham'ın o müthiş çıkışında Yarmolenko çok fazla forma şansı bulamadı. Diğeri de arkadaşlar Ramos. Yani Ramos'un çok büyük bir şansı olmadığı için çok hızlı geçeceğim. Zaten Ramos'u konuşmaya gerek yok. Galatasaray'a gelirse ona özel bile video çekilir yani. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi stoperlerinden birisi. Benim için dünyanın gelmiş geçmiş en iyi stoperi, izlediğim en iyi stoper. Diğer bir isim de Kaan Ayhan arkadaşlar. Kaan Ayhan zaten Galatasaray'ın çok çok fazla gündemine gelen bir oyuncu. Sassuolo'ya gitmeden önce de Düsseldorf'ta iyi bir performans sergileyince, milli takımda iyi performans sergileyince hep bir Galatasaray'la adı anılıyor arkadaşlar. O da gelirse Süper Lig'e gerçekten o da iyi işler yapar diyelim arkadaşlar ve geçelim Fenerbahçe Trabzonspor partına. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.